Merhaba arkadaşlar, benim adım Belda Taşar. Bugün sizlere Leonardo da Vinci okuyacağım. Ben Leonardo da Vinci, dünyanın en büyük ressamlarından biriyim. Mona Lisa benim eserimdir. Aynı zamanda mucit, mimar, mühendis, filozof, matematikçi, yazar, müzisyen, botanikçi, heykeltıraş, astronomi ve astronomi ile ilgilenen bir e, bilgin yaşam öykümü öğrenmek ister misin? Nasıl? Çok sayıda icatım var. Uçak, helikopter, zırhlı tank, denizaltı, bisiklet, dalış giysisi, makineli tüfek, paraşüt gibi daha pek bu, buluşum fikir babasıyım. Bin, e, bin e, dört yüz elli ikide İtalya'da doğdum. Varlıklı bir ailenin oğlu olan baba Piero da Vinci noterlik yapıyor. Annem Caterina bir çiftçinin kızıydı. Zeki, dürüst, cömert, dost canlısı, yaratıcı fikirleri olan bir çocuktum. Okulda matematikte öyle başarılıydım ki sorduğum soruları öğretmenim bile cevaplamakta zorlanıyordu. Bilme ve sa- sanatın her dalına merakım vardı. Müzikte de iyiydim. Birçok enstrümanı çalar, besteler yapardım. Ama asıl ilgimi çeken resim ve heykeldi. Sanatta yeteneğimi fark eden babam beni Floransalı ressam Verrocchio'nun yanına çırak verdi. Bir işin ustanın yanında çıraklık yapmak benim için çok yararlı oldu. Büyük ressam Verrocchio çok yetenekli olduğumu söylüyordu. Atölyesinde çok ünlü sanatçılarla çalıştım. Akşama kadar resim çalışıyor, geceleri geometrik, e, geometri, fizik ve felsefe kitapları okuyordum. Hocam Verrocchio bana resim sanatı hakkında tüm ama tüm bilgilerini öğretti. Kısa sürede büyük bir ressam olmuştum. Başarılarımı kıskananlar beni engellemeye çalıştı. Ancak hiçbir, hiçbir şey beni durduramazdı. Giysi insanı soğuktan nasıl korursa sabır da bizi öyle korur.
Şurada bir sürü bir tane insan ama bir, iki, üç, dört tane ayağı var. Bilmiyorum. Çizmiş. Son zamanlarda sabrını ve hoşgörünü artır e, ki duyguların incinmesin. Ve kim ne derse desin kendine olan inancını kaybetme. Bin, e, bin dört yüz seksen ikide Milano'ya gittim. Dük e, Sforza için resimler, heykeller, bina, makine ve silah tasarımları yaptım. Dük onun için yaptığım tasarımları çok beğendi ve çalışmalarımı destekledi. Ben de yeni buluşlar yapmak için daha çok çalışmaya devam ettim. İnsan vücudunun yapısını inceledim. Bunun sonucunda ilk insan, insansı robotu tasarladım. Robota eklediğim kalp vanaları tasarımın hasar görmüş kalplerin tedavisinde robotik sistemin geliştirme, e, geliştirilmesinde ilham kaynağı oldu. Kalp, kalp ameliyatı için kullanılan bu doktora Da Vinci robotu adı verildi. Yaptığım e, gözlem ve buluşlarımı, bilim ve sanata ilgi fikirlerimi e, on üç bin sayfadan oluşturan defterime kaydettim. Zihnimin haritası olan bu defterin ilginç bir özelliği var. Tüm yazılarımı ancak ay, anayla bakınca okunabilecek şekilde ters yazdım. Bir bin elli iki yılında Dük Cesare Borgia'nın baş mühendisi oldum. Dük benden onun için haritalar çizmemi istedi. Bütün Orta İtalya'yı gezerek hatasız ve ayrıntılı birçok harita yaptım. Bu haritalar Windsor Saray kitaplarında saklanmaktadır.
İnsanlık tarihinin en iyi tablolarından biri olarak anılan Mona Lisa'dan altın oran kullandım ve arkadaki manzaranın iki tarafına ışık çizmedim. Bu Mona Lisa'nın Mona Lisa'nın bir gözünden diğerine bakınca gözlerin hareket ettiği izlemini uyandırır. Resimde ilk olarak kadının gözlerine bakarsanız gülümsemesini görebilirsiniz. Sağ ağız bölgesinde bakarsanız Mona Lisa'yı gülümserken göremezsiniz. İcatlarım için çok çalışıyordum. En zoru da dalgıç giysisi deneyimlerdi. Su dolu teknenin içi, içinde sabaha kadar gözlüklü maskeye havayla dolu su altı giysisine hava kapak e, çığını test edip duruyordum. İnsanlar da balıklar gibi suyun altında yaşayabilmeliydi. Bu hayalimi gerçekleştirmek için denizaltı tasarımı yaptım. Aylarca gökte uçan kuşları gözlemledim. Kuşlar gibi özgürce uçabilmek için bir araç yapmanın hayalini kuruyordum. Bu hayalimi kağıtta döktüm ve dünyanın ilk uçak, helikopter, paraşüt ve planör çizimlerini yaptım. Diğer buluşlarım art arda geldi. Makinalı tüfek, tank, hesap makinesi, ya, yaylı araba, robot aslan, güneş ışığından yararlanarak için aynalar kullanıp suyu ısıtma gibi tasarımlar yaptım. Su kuyularını oymak için matkap motorunu keşfettim. Buhar topu ve gemilere çark e, şemaları ve daha pek çok buluş yaptım. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettikten sonra beni ve İtalyan sanatçıları İstanbul'a daveti beni çok etkilemişti. Oğlu ikinci Beyazıt döneminde Haliç'e dünyanın en büyük köprüsü inşa etmek için bir tasarım yaptım. Sultan'a projemi anlatan bir mektup gönderdim. Şurada mektup.
Boğaz üzerinde asma köprü e, gemilerindeki suyu boşaltmak için otomatik dolap, rüzgar değirmeni gibi projelerimi de sultana bu mektuba te- teklif ettim. bin beş yüz on altıda Kral birinci Francis Fransa'nın baş ressamı, mühendis ve mimari olmamı istedi. Kral sarayın yakınlarındaki bir şatoyu bana verdi. Eserlerimi çok beğenen krala kısa sürede dost olduk. Sık sık beni ziyarete gelirdi. Kral bir gün bana ba- başarımının sırrını sordu. Ben de ben de kendisine resim çizerken aklım, ruhum, yüreğim ve ellerimle çalışırım. Çünkü ruhun e, elle birlikte çalış birlikte çalışmadığı yerde sanat olmaz dedim. Yaratıcı ruhum ve bilimsel bakışımla dünyanın gelmiş geçmiş en büyük sanatçılardan biri hali, haline gelmiştim. İcatlarım ve eserlerim sebebiyle bin yıl önce dahası diye anılıyordum. bin beş yüz on dokuzda hayata veda ettim. Ancak eserlerim bilim ve teknolojiyle teknoloji esin kaynağı olan buluşlarıma e, yaşamaya devam ediyorum. Engeller kararlılığını güçlendirsin, güçlükler seni asla durduramazsın. E, her engel yeni çözümler üretmen ve kendini geliştirmen için bir derstir. Sen de başarılı olmak istersen hayata doymak bilmez bir merakla yaklaş. Merakla yaklaş. Öğrenmek, öğrenmek için sürekli arayış içinde ol. Bugünkü Leonardo da Vinci hikayesi bitmiştir. Diğer hikayede görüşürüz.